1 Ocak 2021 Avrupa Birliği ile İngiltere yollarını ayırdı. Geçiş süreci tamamlandı. İngiltere, Avrupa Birliği'nden tam olarak ayrıldı. İki taraf arasındaki ticaret, seyahat, göç, hukuk ve güvenlik gibi konularda yeni düzenlemeler yürürlüğe girdi. Dünya Sağlık Örgütü'nden bir aşıya daha onay geldi. Örgüt, BioNTech firmasıyla Pfizer'ın ürettiği koronavirüs aşısına acil kullanım onayı verdi. 5 Ocak 2021 Suudi rejimi ile Katar anlaştı. Kuveyt Dışişleri Bakanı Ahmet Nasır Muhammed Es-Sabah, Suudi yönetimi ile Katar arasındaki kara, deniz ve hava sınırlarının açılması için anlaşmaya varıldığını açıkladı. Katar'la diplomatik ilişkilerini 2017'den beri kesen Suudi rejimi, kara, deniz ve hava sahalarını açtı. 6 Ocak 2021 ABD'de korkunç talimat. Salgın ABD'yi ciddi bir şekilde etkilerken Kaliforniya eyaletine bağlı Los Angeles Sağlık Hizmetleri İdaresi korkunç bir talimat yayımladı. Sağlık Hizmetleri İdaresi ambulans çalışanlarına hayata döndürülme ihtimali çok düşük hastaların acil servise naklinin yapılmaması yönünde talimat verdi. ABD alev aldı. ABD'de başkanlık seçim sonuçlarının resmen tescil edileceği kongre oturumu başladıktan kısa bir süre sonra Trump destekçileri polis barikatını aşarak kongre binasına girdi. Olaylar üzerine kongre binası kapatıldı. Washington'da sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Çıkan olaylarda 4 gösterici öldü, 52 kişi ise gözaltına alındı. 7 Ocak 2021 Trump için bir yakalama kararı daha. İran'ın Interpol'den Trump dahil 48 ABD'li yetkili için kırmızı bülten talep etmesinin ardından Irak'ta Trump için yakalama kararı çıkardı. Irak Mahkemesi'nin İranlı komutan Kasım Süleymani ve Haşdi Şabi Başkan Yardımcısı Ebu Mehdi Mühendis'in katledilmesi olayıyla ilgili olarak Trump hakkında yakalama kararı verdi. 8 Ocak 2021 Türkiye'nin yeni uydusu TürkSat 5A saat 05.15'te ABD'nin Florida eyaletinden uzaya fırlatıldı. Türkiye'nin 5. nesil uydusu TürkSat 5A uzaya gönderildi.
WhatsApp'tan tepki çeken karar. WhatsApp, güncellenen koşulları ve gizlilik ilkesini 8 Şubat'a kadar onaylamayan kullanıcıların uygulamayı kullanamayacağını duyurdu. Avrupa ülkelerinin bu uygulamadan muaf tutulması dikkat çekti. 23 Ocak 2021 Nükleer silahların yasaklanması. Birleşmiş Milletler nükleer silahları yasaklayan ilk uluslararası antlaşmanın yürürlüğe girdiğini duyurdu. Antlaşma 50 ülkenin imzasıyla yürürlüğe girdi. Nükleer silah sahibi olan ABD, Rusya, İngiltere, Çin, Fransa gibi ülkelerse anlaşmayı imzalamadı. 29 Ocak 2021 İngiltere ile anlaşma. İngiltere ile serbest ticaret anlaşması mecliste kabul edildi. İngiltere'nin Brexit kararı sonrasında Türkiye ile vardığı serbest ticaret anlaşmasını da içeren uluslararası anlaşmanın onaylanmasını uygun bulan kanun teklifi Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. 3 milletvekili CHP'den istifa etti. CHP lideri Kılıçdaroğlu ile görüşüp rahatsızlıklarını ileten 3 milletvekili CHP'den istifa etti. CHP milletvekilleri Mehmet Ali Çelebi, Hüseyin Avni Aksoy ve Özcan Özel partilerinden istifa ettiklerini açıkladı. İstifalar sonrası CHP'nin meclisteki sandalye sayısı 138'den 135'e düştü. 30 Ocak 2021 İslam Karşıtlığı Sempozyumu. Peygamber Sevdalıları Vakfı son yıllarda Avrupa'da artan İslam düşmanlığına karşı Uluslararası İslam Karşıtlığı Sempozyumu düzenledi. Sempozyumun ilk bölümünde Peygamber Sevdalıları Vakfı Onursal Başkanı Mehmet Göktaş, Filistin Meclis Başkanı Ahmet Bahr ve Filistin Ankara Büyükelçisi Faid Mustafa konuşma yaptı. Dışişlerinden Birleşmiş Milletler'e Kıbrıs tepkisi. Birleşmiş Milletler Kıbrıs'ta bulundurduğu askerlerin görev süresini uzattı. Dışişleri Bakanlığı Birleşmiş Milletler Sözde Barış Gücü'nün görev süresini uzatma kararına tepki gösterdi.